Herkese merhaba. Sizlere yıllardır sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatıyorum. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatının en kritik bölümü emeklilik. Yıllarca okursunuz, iş ararsınız, çalışma hayatına girersiniz, çalışırsınız ve devamında da emekli olmak istersiniz. Ülkemizde milyonlarca kişi şu anda emekli aylığı alıyor. Emekli olmak isteyen yine milyonlarca kişi var. Bu kişiler de emekli olacak. Hiç merak etmeyin. Nasıl sizden öncekiler emekli olduysa siz de emekli olacaksınız. Şu anda Türkiye'nin en önemli gündemi çalışma hayatıyla ilgili. Biliyorsunuz emeklilikte yaşa takılanlar ve emeklilikte yaşa takılanların yanında sözleşmeli personel ya da belediyelerde taşeronda çalışıp daha sonra belediye iktisadi teşebbüslerinde, BİT'lerde çalışanların kadro meseleleri konuşuluyor. Bunun yanında bir de emeklilikte yaşa takılanlar var. Emeklilikte yaşa takılanlar bizleri takip ediyorlar. Biliyorum. Bizleri takip eden herkese öncelikle çok teşekkür ediyorum. Sizler de bizleri takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. Bizlerin tüm yayınlarını daha erken izleyebilirsiniz. Şimdi emeklilikte yaşa takılanlar konusunu detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Neyi anlatacağız? Yıllardır emeklilikte yaşa takılanlara yasal hak verilecek mi, verilmeyecek mi? Bunları anlatırken, EYT'lilerin mağduriyetini anlatırken şimdi çözüm sürecini konuşuyoruz. Aralık ayında Çalışma Bakanı açıkladı. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yasal düzenleme yapılacak ve emeklilikte yaşa takılanlar yıllarca mağdur oldular, beklediler ve bekledikleri emekliliklerine kavuşacaklar. Peki bu süreci nasıl takip edeceksiniz? Nasıl planlayacaksınız? Gününüz geldiğinde nasıl emekli olacaksınız? Hepsini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle EYT'li misiniz, değil misiniz? Bunu bilmeniz lazım. Ben biliyorum diyen zaten biliyoruz. Bilmeyen var mıdır diyen kişiler vardır şu anda bizleri izleyenler arasında. Evet var. Çünkü bize ulaşıp Özgür Bey sizi yeni keşfettim YouTube'da, videolarınızı izlemeye başladım, EYT'li olduğumu anladım diyen birçok kişiyle görüşüyorum. Öncelikle şunu bilmeniz lazım. 8 Eylül 1999 tarihine kadar ilk defa SSK, Bağkur, Emekli Sandığı, Banka Sandığı fark etmez sosyal güvenlik sistemine bir girişiniz var mı? Sosyal güvenlik sistemine girişiniz var ama adınıza prim yatırılmış mı? Bunun için de muhakkak SGK'dan hizmet dökümlerinizi alın ve hizmet dökümünden sizin adınıza ilk işe giriş tarihi ve tüm kollara tabi prim yatırılıp yatırılmadığını görün. Çünkü ilk işe giriş tarihi olan herkesin primi muhakkak yatırılmıştır diye bir durumda yok.
İşveren işe girişinizi yapmıştır. Ancak 0 gün yani prim yatırmadan o dönemdeki aylık prim bildirgesinde çıkışınızı yapmış olabilir. Girişiniz vardır ama adınıza prim yatırılmamış olabilir. Bunu öncelikle bilmeniz lazım. EYT'li misiniz, değil misiniz? Hizmet dökümlerinden buna bakın. Daha sonra hangi statüden emekli olacaksınız? SSK, Bağkur, emekli sandığı. Bunun için de son ödenen 2520 gününüze bakın. Bir kağıt, bir kalem alın. Son 2520 gün içinde parmak hesabı yaparak 2022, 2021, 2020, son 2520 gün ne kadar geriye doğru gidiyorsa SSK günlerinizi, Bağkur günlerinizi, emekli sandığı günlerinizi yazın. Daha çok gününüzün SSK'dan olması durumunda SSK'dan, Bağkur'da olması durumunda Bağkur ya da emekli sandığından emekli olacaksınız. Bunun için toplam çalışmanıza bakılmayacak, son 2520 gününüze bakılacak. Burada da neden 2520 gün önemli? Çünkü SSK'dan emekli olabilmek için sizden daha az prim, Bağkur'dan daha fazla prim günü istenilir. Bunu tespit edin. 1. EYT'li misiniz? 2. Siz EYT'liyseniz hangi statüden emekli olacaksınız? Bunu da tespit ettikten sonra o statünün şartlarını tamamlıyor musunuz? Mesela SSK'da 5000 günle 5975 gün arasında kadınlardan ve erkeklerden gün istenilir. Bağkur'da ve emekli sandığında kadınlardan 7200, erkeklerden 9000 prim günü istenilir. Bu prim gün sayılarını tamamlayabiliyor musunuz? Eksik günlerinizi nasıl tamamlayacaksınız? Askerlik borçlanması, doğum borçlanması, yurtdışı borçlanma, halk eğitimde usta öğretici olarak geçen sürelerin borçlanılması, doktora eğitiminde yurt dışında geçen sürelerin borçlanılması gibi kanun size vermiş olduğu haklardan yararlanıp borçlanma imkanlarınız varsa ve gününüz eksikse eksik gününüzü nasıl tamamlayacağınızı planlayın. Çünkü yasa çıktığında bu işleri yapmak tabii ki mümkün ama biraz zaman alabilir. Siz önceden hamle yapın. Mesela Aralık ayında durum netleşecek. Gününüz eksikse doğum, askerlik, yurt dışı diğer borçlanmalar için Ekim ayında müracaatta bulunun. Sizin elinize tebligat geldikten sonra yurt dışı borçlanmaları 90 gün, diğer borçlanmalar 30 gün içinde ödenecek. Size tebligat geldikten sonra ve yasa netleştikten sonra kaç günle nasıl emekli olacağınızı bildikten sonra bu parayı ödersiniz ve EYT'de yaş şartı olmadan emekli olabiliyorsanız prim günlerinizin muhakkak tam olması lazım. Prime çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Bunlar da tamsa emeklilik süreci başlayacak sizin için. Peki yasa çıktı, yasanın uygulaması başladı. Bu süreci de nasıl takip edeceksiniz? Hiç merak etmeyin. Bu süreçte biz hep sizin yanınızda olacağız. Emeklilikte yaşa takılanlar emekli olana kadar tüm süreçte videolar aracılığıyla sizlere biz bilgilendirmeler yapmaya devam edeceğiz. Bu süreçte durumu karışık olanlar varsa, ya Özgür Bey ben bu işin içinden çıkamıyorum, biraz benim durumum karışık, bana destek olun derseniz beni arayabilirsiniz. Ekranlarda numaralarımız var. Bu numaraları arayıp profesyonel destek alabilirsiniz. WhatsApp 543 625 5625 nolu telefonumuz WhatsApp'tır aynı zamanda. Oradan ben danışmanlık almak istiyorum diye yazarsanız hemen arkadaşlarımız size dönüş yapacaklar ve emeklilik sürecinizi gerekirse biz takip edebiliriz. Bu planlamayı yaptınız. Öncelikle EYT'li olup olmadığınızı öğrendiniz. Prim gününüzde hangi statüden emekli olacağınızı net bir şekilde artık biliyorsunuz. Eksik günlerinizi nasıl tamamlayacaksınız? Bunun planlamasını çok iyi yapmanız lazım. Daha sonra emeklilik geldiğinde de ya kuruma gideceksiniz, emeklilik için tahsis talebinde bulunacaksınız ya da iadeli taahhütlü postayla bağlı bulunduğunuz ilde, ilçedeki Sosyal Güvenlik Kurumu'na ya da Sosyal Güvenlik Merkezi'ne iadeli taahhütlü postayla emeklilik müracaatına bulunacaksınız. Ya da E-Devlet üzerinden sisteme giriş yapacaksınız. Kendiniz emeklilik için müracaatta da bulunabilirsiniz. Eksik günlerinizi tamamlamak için de muhakkak borçlanmalar ayrı. Borçlanma yapmak demek Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidip hemen para ödemek anlamına gelmiyor. Öncelikle müracaatta bulunacaksınız. Sosyal Güvenlik Kurumu size borç çıkartacak. O borcu ödemek için tebligat gönderecek size. Bu tebligat sizin elinize ulaştıktan sonra da yurt dışı borçlanmalarında 90, diğer borçlanmalarda 30 günde süreniz olacak. Her şey tamamsa da artık emekliliğe sıra geldiğinde de emeklilik için 3 şekilde müracaatta bulunacaksınız. Ya kuruma giderek, ya iadeli taahhütlü postayla ya da E-Devlet üzerinden sisteme girerek emeklilik müracaatına bulunacaksınız ve emekli olacaksınız. Artık emeklilikte yaşa takılanlar konusunda çok mutluyum. Bunları konuşuyoruz. Bundan sonra bir geri adım atma söz konusu olmaz. Bu EYT yasası çıkmaz diye sakın düşünmeyin. Artık yasanın çıkmama gibi bir durumu yok. Bu yasal düzenleme yapılacak. Peki nasıl yapılacak? İşte 7000 gün, 7200 gün, 9000 gün çok konuşuluyor herkeste. Ama bu SSK'larda mümkün değil. Bu olmayacak. Olması mümkün değil çünkü böyle bir yasal düzenlemeyle çok kişi normalde EYT'li olup yaşa takıldığı halde yaşını beklerken prim gün sayısı gelirse daha geç emekli olur. Bu nedenle bu büyük bir kargaşaya sebep olur. Ayrıca prim günü gelmez. Yaş konusu çok Takip ettiğimiz bir konu. İşte kadınlara 48, erkeklere 50 yaş açıklanabilir. Bunu da hazırlıklı olun. Ama bu süreçte Çalışma Bakanlığı'nın kadınlara 48, erkeklere 50 yaşını getirmeleri demek meclisten geçecek anlamına da gelmiyor. Muhalefet partilerinin baskısı, sizlerin baskısı, basının baskısıyla beraber hükümetin bu konuda da ben geri adım atacağını düşünürüm. Şayet böyle bir yasal düzenleme meclise gelse dahi. Bir de işte 3600 günle de emeklilik var. Bağkur'dan 5400 emekli sandığında 5400 günle de emeklilik var. Prim günü az olan kişiler 5000 ya da 5975'e kadar sizden gün istenilirse o günleri tamamlamak mı mantıklı olacak? 3600-5400 günle emekli olmak mı mantıklı olacak? Bunun planlamasını da çok iyi yapın. Geçmiş dönemlerde Bağkur'a borcu olup borcunu sildiren kişiler ihya canlandırma yapabiliyorlar. Bu ihya işlemlerine gerek kalacak mı, kalmayacak mı? Bunu da çok iyi planlamanız gerekiyor. Biz kısa sürede bir torba yasayla beraber tekrar bir vergi affı bekliyoruz. Halk deyimiyle vergi affı. Aslında vergi yapılandırması, ana para silinmiyor. Sadece faizinin bir kısmı silinerek para taksitler halinde ödeyeceğiniz bir duruma geliyor. Burada da bizim için önemli olan Bağkur'da ihya, canlandırma yapacak olanlar. Şu anda günlük 75 lirayla geçmiş dönemde sildirdiği Bağkur günlerini canlandırabiliyorlar. Ama bu yapılandırma af dönemlerinde çok küçük rakamlara bu borçlarını ödeyip gün satın alabiliyorlar. Bunu da muhakkak Bağkur'da geçmiş dönemlerde iş yeri açmış, şirket ortağı olmuş kişilerin sildirdiği Bağkur borçlarını da canlandırmaları için bu süreci takip etmeleri gerekiyor. 4-10-2000 yılından önce kendi adına iş yeri açan, şirket ortağı olan kişilerin şayet Bağkur'a hiç kayıtları yoksa böyle bir imkanları yok. 4-10-2000'den sonraki süreçten bahsediyorum. Özellikle 2008'e kadar da yine iş yeri açmış, şirket ortağı olmuş, hiç Bağkur'a yine müracaatta bulunmamışsa bu durumda olanların da 2008'den sonraki süreleri canlandırma şansları olacak. SSK'ların işte Bağkurlardan duyuyorlar. Geçmiş dönemde ben toplu olarak gittim, para ödedim, gün aldım dediğinde SSK'lılar da acaba bizim de böyle bir imkanımız var mı diye düşünüyorlar. SSK'da böyle bir imkan yok. Sadece 5510 sayılı yasanın 41. maddesinde kimlerin hangi şartlarda, koşullarda borçlanma yapıp Sosyal Güvenlik Kurumu'na parasını ödeyip gün alacağı yazılmıştır. Bunun dışında ben eksik günlerimi toplu olarak para verip gün alayım deme gibi bir şansınız yok. Bunu muhakkak bilin. Eksik günleriniz varsa ve bunu da tamamlayamıyorsanız bundan sonraki süreçte ya isteğe bağlı ödeyeceksiniz ya ek 5 tarım ve orman işlerinde bağımsız çalışanların ödediği primi ödeyeceksiniz ya da sigortalı çalışacaksınız. Bunların planlamasını çok iyi yapmanız lazım. Bir iş yerinde Şayet çalışmadan kendinizi sigortalı göstererek günlerinizi tamamlıyorsanız bu çok tehlikeli bir süreç. Bununla ilgili de çok detaylı bilgi almanız lazım. Aksi halde emekli olursunuz ama bu emeklilik daha sonra iptal olur ve sizin almış olduğunuz emekli aylıkları faiziyle beraber sizden geri istenir. Sağlık harcamalarının parası da geri istenir. Emeklilik sürecini çok iyi takip etmeniz lazım. EYT'nin başından, yani EYT'li misinizden başlayarak biraz önce anlattığım süreci, emekli olana kadarki süreci çok iyi takip edip ve planlama yapmanız lazım. Bize ulaşmak isteyenler için telefon numaralarımız var. Bağlı bulunduğunuz ilde, ilçede bir sosyal güvenlik uzmanı varsa muhakkak bir sosyal güvenlik uzmanıyla durumunuz karışıksa bu işi takip etmenizi öneriyorum. Aralık ayına kadar planlamanızı yapın ki yasa çıktığında bir anda boşlukta kalmayın. Bu yasayı çıkacağına artık %99.9 böyle bir yasal düzenleme olacak. Bunu bilin. %100'e %100 de diyebilirim artık. Çünkü geri adım atılmaz. Seçim öncesi hükümet EYT'lilerin yasal haklarını vereceğini söyleyip vermezse bu hükümet için pek iyi olmaz. EYT'lileri çok üzerler. Zaten yıllardır emeklilikte yaşa takılanlar bu yasal düzenlemeyi beklerken böyle bir hayal kırıklığını hiç kimse yaşatamaz. Özellikle seçim öncesi yaşatmaları mümkün değil. Bu nedenle siz sağdan soldan bilgi almak yerine benim anlattığım gibi detaylı kendiniz bilgilerinizi çıkartın, bakın nedir ne değildir. Özellikle kadınların sisteme giriş tarihleri eski oluyor ama günleri çok az oluyor. Kadınların bu planlamayı ayrıca yapması gerekiyor. Özellikle az günü olanlar planlamayı çok iyi yaparlarsa bu yasal düzenlemeyle beraber emeklilik hakkı elde edecekler. Ben sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatıyorum. Bu aralar emeklilikte yaşa takılanlar konusu tabii çok önemli. Sizlere canlı yayınlarda videolar, canlı yayınlarda bilgiler aktarıyorum. Aynı zamanda ara ara videolar hazırlayarak da sizlere bilgiler aktarmaya çalışıyorum. Bizleri takip etmeniz, yorum yazmanız, bu videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeniz bizleri de mutlu eder. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. 100.000 abone sayımıza ulaştık ve hatta 100.000'de geçtik bu arada. 110.000 abone sayımız oldu ve YouTube'dan bana böyle bir şey geldi. Ne dediğine bakmak istiyorum ben de.
Evet, YouTube'dan 100.000 plaketimiz geldi. Bizleri izleyen, takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Şu anda ilk hedef 100.000'di. 100.000'i geçtik. Bundan sonraki hedefimiz 1 milyon. 1 milyon kişiye ulaşmak istiyoruz YouTube'da. Sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik konularını anlatıyoruz. Sizleri birebir ilgilendiren konularda bilgiler aktarıyoruz. İşçileri, işverenleri, esnafı, herkes aslında ilgilendiriyor bizim anlattığımız konular. Ve sizlerin, bizlerin anlattığı videolara ilginiz çok fazla oldu. Bizleri takip ettiniz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bu 100.000 plaketi aslında hepimizin, hem sizlerin hem bizlerin. Çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra devamı daha güzel olacak.